Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere güzel bir modelimizi anlatacağım ama modelimizden önce yapmamız gereken işlem şu. Ee, bir nevi buna sıfır atık projesi diyebiliriz. Çünkü her sırasını farklı bir renk yaparak tüm artan iplerinizi değerlendirebileceğiniz güzel bir model. Ben öncelikle burada şimdi dört sıra beyaz yaptım. İkinci rengimizi kullanacağım. İkinci rengimizi burada bağlayalım sıra başına. Ee, burada önemli olan ipin ters yüzünden kurulum yapıyoruz. Yani ters yüzünden gideceğiz, doğru yüzünden geleceğiz. Sonra tekrar beyaza geçiyoruz. Her ikinci kullandığımız rengi sadece iki sıra örüyoruz. Şimdi burada ben dört sıra beyazı yaptıktan sonra örgümüzün arka yüzünden bir sıra pembe öreceğim. Bu şekilde bir sıra pembeyi sıra sonuna kadar gidiyoruz ters örgü şeklinde. Ve geldik ön yüze. Şimdi burada kenar ilmeğimi aldım. Buradaki ilmeğimizin sol tarafından batıp bir ilmek çıkarıyorum. Ve bu ilmeğimizi düz örüyorum. Sol tarafından batıp bir ilmek çıkarıyorum. Bu ilmeğimizi düz örüyorum. Bu şekilde ilmeğin sol tarafından batıp ilmek çıkarıyorum ve düz örüyorum. Sıra sonuna kadar aynı işlemi devam ediyoruz. Tüm ilmeklerimizi bu şekilde yaptıktan sonra son kenar ilmeğimizi düz ördük ve beyaz ilmeğe ipe geçiyoruz. Beyaz ipte kenar ilmeğimizi örelim ve burada bu iki ilmeğimizi tek seferde alıyoruz. İki ilmeğimizi tek seferde alıyoruz. Ön sırada çoğalttığımız ilmeği arka sırada azaltıyoruz. Her iki ilmeği tek seferde ters örgü şeklinde bu şekilde örerek devam ediyoruz. Son kenar ilmeğimizi ördük ve sırayı tamamladık. Bakın bu şekilde bir işlem oluyor. Şimdi yine aynı şekilde dört sıra beyaz, yani arkadan geldik, önden gidip arkadan geleceğiz, tekrar önden gidip diğer renge geçeceğiz.
Bakın bu şekilde model kendini ne kadar hoş gösteriyor. Evet. dört sıra beyazımızı yaptıktan sonra şimdi de sarı ipimizi bağlıyoruz. Şimdi sarı ipimizi parmağımıza doladık. Örgünün arka yüzüne geçtik. Kenar ilmeğimizi ördük ve komple tüm ilmekleri ters örgü şeklinde devam ediyoruz. Geldik ön yüze. Aynı şekilde kenar ilmeği aldık. Buradaki ilmeğimizin sol kenar boşluğundan batıp bir ilmek çıkardık. Bu ilmeğimizi ördük. Sol tarafından bir ilmek çıkardık. Şişteki ilmeğimizi ördük. Sol kenardan bir ilmek çıkardık. Şişteki ilmeği ördük. Hep aynı işlemi tekrar ediyoruz. Evet. Bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz. Ve sıra sonuna geldiğimizde ipimizi değiştireceğiz. Yani tekrardan beyaza geçiyoruz. Kenar ilmeği ördük ve bu iki ilmeğimizi tek seferde ters örgü şeklinde iki ilmeği tek seferde yan yana olan iki ilmeği tek seferde alarak sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. Hem kolay hem gösterişli hem de tüm artan iplerimizi değerlendirerek çok güzel bir model çıkarmış oluyoruz. Bakın bu şekilde ne kadar harika bir görüntü. Evet. Anlatacaklarımız bu kadar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.